Sabah namazının sünneti. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha buyuruyorlar ki enne nebiye sallallahu aleyhi ve sellem la yed'u arba'an kable zuhri ve rek'ateyni kablel gadati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğlenin farzından önceki 4 rekatlık sünneti ve sabah namazının farzından önceki 2 rekatlık sünneti bırakmazdı. Sürekli olarak yapardı. Biliyorsunuz sünnetlerin en kuvvetlisi, en faziletlisi sabah namazının sünneti. Ondan sonra da öğlen namazının sünnetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları sürekli olarak yapardı. Şimdi sabah namazının sünnetiyle alakalı rek'atel fecri hayrun mined dünya ve ma fiha. Fecrin, sabah namazının iki rekatı, iki rekatlık sünneti dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ne demek? İki rekat sabah namazının sünnetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar haz alıyor ki o iki rekat sabah namazı sünneti o kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında değerli ki dünya ve dünyanın içindeki her şey, makam, mevki, mal, mülk, servet, dünyada ne varsa hepsini versen iki rekat sabah namazıyla değişmiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim yanımızda ne kadar kıymetli namaz, sünnet. Sıradaki hadis-i şerif gene sabah namazı sünnetiyle alakalı. Burada Bilal Habeş Hazretleri biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müezziniydi. Değil mi? Bir gün ezan okumak üzere geliyor. Hazreti Ayşe annemizle görüşüyor. O diyor bana bazı şeyler sordu diyor Bilal Habeş Hazretleri. Onun sorularıyla meşgul iken sabah ezanını okumam gecikti diyor. Tabi Hazreti biliyorsunuz Bilal Hazreti Ebu Bekir'in azat ettiği kölelerden birisi. O zaman da öyle bir hüküm var zaten dinde. Bir insan birini, bir köleyi azat ederse sanki o azat ettiği adam kendi çocuklarıyla bacı kardeş gibi oluyor. Yani Bilal Habeş Hazretleri Hazreti Ayşe ile konuşmasının sebebini şarihler o şekilde anlatıyorlar. Çünkü babası onu azat etmiş ya Bilal Habeş'i. O yüzden ondan konuşuyor. Gecikiyor. Geciktiği için zaten ezanı gece okuyor. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kaldırıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı sünnetini normalde çok hafif kılardı. Çok hadis rivayetlerinde kul ya eyyuhel kafirun ve kul huvallahu ahad'la kılıyordu sabah namazının sünnetini.
Uzatmıyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu defa geç kaldıkları halde sabah namazı sünnetini uzatmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bilal Habeşi Hazretleri diyor ki ya Resulallah zaten geç kaldık. Ezanı ben geç okudum. Cemaat bekledi. Sen de daha geç kıldın sabah namazı sünnetini dediğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer biraz daha geç okusaydın sabah namazı sünnetini biraz daha uzatırdım buyurmuşlardır. Yani o derece sabah namazı sünneti çok mühim. Bu hadis-i şeriften ulema ne hüküm çıkartıyor? Diyorlar ki bir ibadeti zamanda yapamazsan, sünnet de olsa biraz geciktirmişsen o sünneti normal zamanda kıldığından daha fazla uzatarak kılman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Çünkü geciktirmekle bir hata yapıyorsun. Hiç olmazsa kıraati uzatarak, rükû ve secdeyi uzatarak, tesbihleri uzatarak o yapmış olduğun hatayı telafi etmiş olursun diye hüküm çıkarıyorlar. Şu anda bizim anlayışımızın tam tersi değil mi? Nasıl olsa zaten geç kaldık, sünneti kılmayalım deriz biz olsak. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geç kaldık diyor. Sabah namazı sünnetini zamanında kılamıyor. Biraz geciktik, bari biraz daha uzatarak o hatamızı telafi edelim. Biraz daha ezanı geç diyor okusaydın sabah namazı sünnetini biraz daha uzatırdım. Yani bu derece sabah namazının sünneti mühimdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasından da onu görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı sünnetinde zamm-ı sure olarak neler okurdu o konuyu anlatıyor. Kulu amennâ billahi ve mâ unzile ileyna bu ayeti okuyor birinci rekatta. Veşhed bi enna müslimûne kadar. İkinci rekatta Teala ila kelimetin sevain beynena ve beynekum o ayeti okuyor. İkinci Ali İmran suresinden de o ayeti okuyor. Bir rivayette de Müslim'in rivayetinde Kafirun suresi ile Kul huvallahu ahad suresini okuyor. Ondan sonraki bölümde sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ tarafına uzanarak yatarmış. Onunla ilgili hadisleri zikrediyor. İzâ sallâ ahadukum rek'ateyil fecri felyattaci' ala yeminihi. Sizden biriniz sabah namazının sünnetini kıldığı zaman sağ tarafına uzansın buyuruyor. Sünnetle farz arası. Çok hadis kitaplarında geçiyor. Müslim'de var, Sünen Ebu Davud'da var, Tirmizi'de var. Bu hadislerin şerhlerinde alimler acaba gece namazı kılıp ondan sonra da sabah namazı sünnetini kılıyor, böyle bir yorgunluk oluyor falan gibi. Bazı alimler öyle yorumluyorlar. Peygamberimiz sağ tarafına uzanmış falan diyorlar.
Bazı alimler diyor ki işte bunu gece namazı kılanlar içindir falandır diye yorumlar var. Fakat esas olan ister gece namazı kılsın ister kılmasın. Sünneti kıldıktan sonra sağ tarafa doğru uzanıp farzdan önce camide de olsa evde de olsa bu nedir? Sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Kurtubi bunu açıklarken diyor ki bu yatış diyor ölüm yatışıdır. İnsanın kabre konulduğu zamanki şeklidir. Sünnetle farz arası günün ilk başlangıç anı, sünneti kıldıktan sonra ölümü düşünecek insan. Kabre konulmuş gibi kendisini hissedecek. Burada bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uzanmasının hikmetinin bu olduğunu ifade ediyor. Bu da tabi ölümü düşünmenin faydasıdır. Değil mi? Zaten çok hadis-i şerifler var o konuyla alakalı. Ölümü tefekkür edin diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten iş olsun diye bir şey yapmıyor biliyorsunuz. Çünkü burada da emir sigasıyla söylüyor. Sizden birini sabah namazını sünnetini kıldığı zaman فَلْيَطَّجِعْ عَلَى يَمِينِهِ sağ tarafına uzansın. Ölünün mezara konulduğu hali gibi o şekilde kıbleye bakarak yatsın. Uygulamalı ölmeden önce ölünüz rivayetler var ya, kendini böyle ölmüş gibi farz edeceksin. Ölümü tefekkür edeceksin.